Merhaba. Bugün İzmir'deyiz. İzmir Karşıyaka. Motorlu çatı merdiveni taktık. Arkadaşlar. Açıyorum merdivenimizi. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Devamlı basarak açıyoruz bu düğmeyi. Bıraktığımızda durur. Üstteki tek çizgi olan açma düğmesi. Basamaklarımız halı kaplı bu şekilde. Makaslarımız alüminyum alaşımlı pik döküm sekmenli bir şekilde. Burada borudan açıldıkça uzayabilen teleskopik çubuğumuz var. Çıkalım. Kenarlarda pervazlarımız var. Kasa metal. Gördüğünüz gibi. Sağda ve solda tutunma kolları var yukarıya çıktığımızda.
Orası çok sıkıntılı. Teras yapsa önemli değil. Kapatsa kış bahçesi gibi bir şey yapsa
Çift çizgi olan kapama düğmesi. Kapatıyorum. Üstten görünüş de bu şekilde. Üst katta kaldığımızda elektrik kesildiğinde, bu elektriklidir yani prize bağlı burada. Elektrik kesildiğinde üst katta kaldığımızda bakın şurada pin var, görüyor musunuz? Şunu ileri doğru ittirdiğinizde merdiven kapağı açılıyor. Manuel olarak bu şekilde açıyoruz. Ayrıyeten alttan da teleskopik çubuğu var. Onu da göstereceğim. Tek çizgi açma düğmesi. Açıyorum. Bu üstteki kollar inmemize çok faydalı. Çok yardımcı oluyor.
Açtık.
Sekmeyi gidelim Bekir abi işte.
Açtık.
Sekmeyi nereye gidecek? Bir şey değil zaten.
Biraz yere bastırıp öyle bırakıyoruz. Kalıyor. Bununla ister düz ister ters inebilirsiniz. Ben şu anda ters ineceğim.
Çatı merdiveni. Biraz daha kalın.
Kapatıyoruz. Çift çizgi kapama düğmesi.
Haydi geliyoruz başkanım.
Tam oturduğunda bırakıyoruz kumandayı. Çift kumandalıdır bu. İki tane kumandası var ürünün.
Buraya özel kendimiz getirdik.
Ha.
Tavşan.
İyi yapmışsın.
Teleskopik çubuğu
İçeride. Burada Ragıp abi buraya koydu.
Kumandayı getirin.
Kumanda da burada.
Versene çubuğu.
Soğuk çalışırız ha.
Bunu sakın WhatsApp'ta yayınlama ha.
Böyle bir uzatma çubuğu var. Manuel açmak için. Şu bölgede tel var. Açma teli. Şunu takarak aşağı çekerek açıyoruz bunu. Ama şu anda açmayacağım.